Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Signal hesap silme nasıl yapılır onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi sonrasında Signal oldukça fazla kullanılmaya başladı. Ancak bu uygulamadan memnun olmayan arkadaşlarımız da olabiliyor ve aynı zamanda hesabını silip tüm verilerini kaldırmak isteyenler de var. Şimdi hemen size bu hesap silme olayının nasıl olacağını beklemeden göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hesaba girdikten sonra üst kısımda ayarlar menüsü var. Ayarlar menüsüne geldikten sonra gelişmişe tıklayıp en altta çıkan Delete Account seçeneğini işaretleyip cep telefonunuzu yazarsanız hesabınız Signal üzerinden tamamen tüm verilerinizle beraber siliniyor ve bu sayede hesabınız silinmiş oluyor arkadaşlar. Bu hesabınızı sildikten sonra yeniden uygulamayı kurduğunuzda telefon numaranızı girerseniz tekrardan kayıt olabiliyorsunuz. Ancak Signal hesap silme adımları videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.